Bugün size Stronger With You serisini neden hiç sevmediğimi açıklayacağım. Elimde iki tane tester'ı var. Birisi Intensely'nin, birisi Absolutely'nin. Stronger With You serisi Intensely, Absolutely, Parfüm ve Amber flankerlarından oluşuyor. Öncelikle şunu demek istiyorum. Eğer lise ve ortaokula gidiyorsanız giriş seviyesi olarak bence tam genç yaşa hitap eden müthiş bir koku. Ama eğer perspektifimizi genişletip daha geniş çizgiden bakacaksak bence berbat bir koku. Beğenen zaten beğeniyor. Beğenene asla lafım yok. Tatlı kokulara baktığımızda nişlerden gidersek Althair ve Grand Soir müthiş çalışmalar. Designerlara bakarsak Azzaro Most Wanted Parfum çok güzel. Bunun EDP Intense'i de çok güzel. Tatlı, amberli, vanilya ağırlıklı kokular. Tıpkı Stronger With You serisi gibi. Bu seriden para verme ihtimalim olan tek şey sanırım Amber. Fakat o da Stronger With You serisinden olduğu için o içindeki lavantayla vesaire asla beni çekmiyor. Her parfüm koklamaya gittiğimde şans veriyorum bu seriye. Diyorum ki belki şimdi güzel gelebilir. Çünkü koku işi zamanla değişebilen bir şey. Koku zevki de öyle. Her ne kadar testerını alsam da, sürekli bir şans versem de asla bana hitap etmediğini anladım. Stronger With You sevenler istediğiniz kadar sıkabilirsiniz ama ben asla sıkmayacağım.